Merhaba, Ronit Arhanyan ben. Bugün birlikte bir omuz açıcı ders, yani omuzları esneteceğimiz ve rahatlatacağımız bir ders yapıyor olacağız. Derse başlamadan önce bir tane pozda şöyle bir kemer kullanacağız. Buna benzer bir şeyin varsa evde şimdiden yanına alabilirsin ya da bir bornoz ipi falan gibi bir şey de bulundurabilirsin. Ve dersin tamamını matın üzerinde yerde yapıyor olacağız. Omuzlarla alakalı bir küçük bahsetmek istiyorum başlamadan önce. Omuzlardaki gerginliklerin ve sıkışıklıkların ve yani buradaki ağrıların elbette ki çoğu zaman fiziksel sebebi olabiliyor. Yani atıyorum işte uzun saatler ofiste oturmak ya da bilgisayar başında olmak ya da telefonuna bakmak ya da uzun saatler araba kullanıyor olmak gibi gibi. Ama bunun haricinde de bazen zihinsel ve duygusal sebepleri de olabiliyor. Omuzlar bizim taşıdığımız yükleri, aldığımız sorumlulukları temsil ediyor. Ve biz aslında hayatın içinde aldığımız yük çok fazla gelmeye başladığında ve bu yük bizi aşağı çekmeye başladığında bu bölgede duygusal birikimler başlıyor ve bazen ağrılara sebep olabiliyor, bazen gerginliklere sebep olabiliyor. Hani derler ya, dünyanın yükünü omuzlarında taşıyor diye, onun gibi bir şey. İnsan kapasitesinin üzerinde çok fazla sorumluluk almaya başladığında, çok fazla şey yüklenmeye başladığında, bu yük çok fazla geldiğinde, hatta ve hatta başkalarının sorumluluğunu, başkalarının yüklerini kendi üzerine almaya başladığında bu bölgede rahatsızlıklar yaşanabiliyor. Evet, böyle. Şimdi bugünkü derste omuzlarımızı birkaç farklı pozda, farklı farklı yerlerini esneterek rahatlatmaya çalışacağız. Hazırsak başlayalım. Ben bloğun üzerinde oturuyorum bu şekilde. Bir bloğunuz varsa oturabilirsiniz ya da minder falan da olabilir. Herhangi bir rahat bir şeyin üzerine oturalım. Oturarak başlayacağız. Ellerini getir, omuzlarının üzerine yerleştir. Şöyle dirseklerini bük ve dirseklerini çok fazla düşürmemeye çalışarak daireler çizerek başlayacağız. Önce dıştan içe çevirelim. Belki biraz küçük küçük başlayabilirsin. Böyle gitgide büyütebilirsin sonra daireni. İyice şöyle geniş daireler. Ve sonra tersine çevirelim. Nefesleri de hatırla. Nefeslerle birlikte aksın hareketin.
Bazen böyle takır tukur sesler geliyor olabilir bu bölgeden. Ve yavaşça bırak. Yine çevireceğiz kollarımızı. Bu sefer omuzlarımızı bu sefer omuzları uzun tutarak yapacağız. Nefes alırken kollarını kaldır, verirken geriye doğru gönder. Al nefes kaldır, ver nefes geriye. Al nefes yüksel, ver nefes geriye. İki tane daha yapalım bu şekilde. Hareketi tersine çevirelim. Arkadan öne doğru aldığın nefesle yükselt, verirken yere doğru bırak. Al nefes, ver, bırak. Devam. Son bir tane. Al nefes ve bırak. Çek, salla. Kulağına doğru çek, bırak, çek, bırak, çek, bırak. Güzel, devam edelim. Şimdi bu kemeri, hani dersin başında söylemiş olduğum kemeri alalım. Ve kemeri şöyle başımızın tepesinde omuz mesafesinden daha geniş olacak şekilde ayarlayalım. Buradan nefes alarak kemeri geriye doğru gönder, sırtın arkasına. Geçirirken böyle çok böyle zorlanmadığın bir yer olsun ama tabii ki o esnemeyi de hissettiğin bir yer. Tekrar öne doğru getir. Aldın nefesi gönder geriye doğru, başın arkasına ve tekrar öne. Birkaç kez daha bu şekilde devam edeceğiz. Geriye doğru gönderirken omuzların önündeki germeyi fark et. Ve son kez yaptığımızda arkada şöyle bir kalacağız bir küçük. Ve sanki kemerin iki ucunu böyle birbirinden uzaklaştırmak istiyormuşsun gibi gerdir iki yöne doğru. Nefeslerini hatırla. Nefes tutmamaya çalış. Güzel aksın nefes. Ve tekrar öne doğru getir. Ve bu kemeri bir kenara doğru bırakabiliriz. Garudasana kolları dediğimiz kol pozisyonuyla devam edeceğiz. Şöyle benim gibi Vajrasana'da oturabilirsin. Yani kalçalarını topukların üzerine doğru bırakabilirsin.
Sol kolun üstte olacak şekilde sağ kolunu onun altından geçir ve eğer yani ellerin sırt dışları da birbirine bakabilir ama avuç içlerin birbirine geliyorsa iki kere dolayarak bu şekilde de yapabilirsin. Dirseklerini hafifçe göğüs kafesinden uzaklaştır. Boynunun iki yanına böyle bir germe gelecek. Omuzlarını yere doğru itmeye çalış. Nefes alırken yükselmeye başla yukarıya doğru. Dirseklerini yukarıya doğru iterken bakışlarını da yukarıya doğru al. Omuzlarını yere doğru çek. Nefes devam etsin. Sonra yavaşça sırtını yuvarlayarak karnını içeri çekip dirseklerini karnına doğru çek. Başını da baş parmaklarına doğru ağırlaştır ve yine hep omuzlarını geriye doğru çek. Gövden çok fazla öne doğru gitmesin. Sadece yuvarla üst sırtı. Birkaç nefes de burada kalacağız. Ve tekrar yüksel. Çöz kollarını. Diğer tarafta şöyle yandan göstereyim. Diğer tarafta yapacağız. Bu sefer sağ kolumuz üstte olacak. Sağ kol üstte olacak şekilde sol kolu dola onun arkasından. Dirseklerini yine uzaklaştır göğüs kafesinden olabildiğince. Al nefes, yükselmeye başla yukarıya doğru. Bakışlarla birlikte dirseklerini tavana doğru uzat. Bakışları belki baş parmaklarının tırnaklarında. Sonra yavaşça hareketi tersine çeviriyoruz. Sırtını yuvarlamaya başla. Dirseklerini karnına doğru çek. Başını ellerine doğru bırak ama çok böyle gövde öne gitmesin yine. Sırtını yuvarla. Birkaç nefes de burada kal. Omuzlarını hep geriye doğru çek. Ve yavaşça buradan yüksel ve ellerini indir kalçanın iki yanına. Okey, devam edelim. Yine aynı pozisyonda oturmaya devam. Sağ kolunu kaldırıp iki kürek kemiğinin arasına doğru gönder. Bunu arkadan göstereyim. İki kürek kemiğinin arasına doğru bu şekilde gönder. Sol kolunu da arkadan dolayıp ellerini kavuşturmaya çalış. Şimdi pek çoğumuz için bu mümkün olmuyor. Eğer öyle bir durum varsa yine bu kullandığımız kemeri burada da kullanabiliriz. İki ucunu tutarak. Siz devam edin. Birkaç nefes buradayız. Burun deliklerinden alıp rahat rahat burun deliklerinden boşaltmaya çalış.
Ve yavaşça çöz. Diğer tarafta yapalım. Bunu da yandan göstereyim. Sol kolunu getir iki kürek kemiğin arasına. Sağ kolunu arkadan dola. Ben sağ kolum mesela daha kapalı olduğu için elimin desteğiyle itebiliyorum kürek kemiklerinin arasına. Sol kolunu kaldır. Arkada kavuştur ellerini. Yine birkaç nefes burada kalıyoruz. Sağ kolunu olabildiğince bedenine yapışık tutup başını da sol dirseğin içine yaslayabilirsin burada. Omuzları esnetmek bedenimizde kalp ve akciğer meridyenlerini uyarıyor. Ve yavaşça çöz. Ve bırak, rahatla. Okey, devam edeceğiz. Şöyle bir salla. Güzelce. Önce bir devam etmeden önce. Yine bu yapacağımızı da yandan göstereyim. Ellerini getir kalçanın arkasında ör. Ve örülü ellerini, biraz daha geriden başlayayım. Ve örülü ellerini şöyle sırtından uzaklaştır. Yani kürek kemiklerini iyice birbirine doğru yaklaştır. Omuzlarının önündeki germeyi bul. Birkaç nefes tut burayı. Şimdi yavaş yavaş öne doğru başımızın tepesini yere yerleştireceğiz. Kalçanı yerden yükseltip başının tepesini yere yerleştir. Ayak parmaklarının takılı da olabilir. Ve yumruğunu olabildiğince omuzların ne kadar izin veriyorsa omuzların izin verdiği ölçüde sırtından uzaklaştırmaya çalış. Nefeslerini hatırla. Birkaç nefes daha. Ve yavaşça geriye doğru oturabilirsin tekrardan. Bir gözlerini kapatıp burada bir kal. Omuzlar demiştik bizim fazla sorumluluk yüklenme ve duygusal yüklerimizle alakalı. Zihninde ve bedeninde bu baskıyı biraz olsun azaltabilmek adına acaba biraz o sorumluluğu paylaşma imkanı olabilir mi? Ya da birisinin yardımını isteme imkanın olabilir mi? Neleri fazla fazla yüklendin?
Anahatasana dediğimiz bir pozla devam edeceğiz şimdi. Dört ayak pozisyonuna gelin. Dizlerin kalçalarının altına yerleşmiş olsun. Yavaş yavaş ellerini matının önüne doğru yürütmeye başla. Yani ön çaprazlarına doğru yürütüp yavaşça göğsünü yere doğru bırak. Ne kadar oluyorsa. Çenene çok çok baskı gelmesin. Ellerden yeri it. Ve omuzlarının önünde burada bir germe. Birkaç nefes kalacağız. Ve yavaş yavaş çıkacağız. Dizlerini yavaş yavaş öne doğru yürüt. Ve gel tekrar buradan bir oturuşa. Yine bu şekilde devam edeceğiz. Bu sefer bir blok yardımı alacağız. Blok kullanarak birazcık esneteceğiz. Gel tekrardan dört ayak pozisyonuna ve o bloğunu böyle matının ön kısa kenarına paralel olacak şekilde yerleştir. Çok yüksek bölümünü kullanma şimdilik başlangıç aşamasında. Dirseklerini getir, bloğun üzerine yerleştir ve bloğun olabildiğince ilerisine doğru yerleştir ki kaymasın. Ve dizlerini birazcık geriye doğru yürüt. Yani kalçanın altında değil de şöyle biraz daha gerisinde olsun. Şimdi omuzlardaki germeyi hissedebilmek için kalçanı geriye doğru, topuklarına doğru yaklaştırırken alnını da eğer geçirebiliyorsan kolların arasından geçirip yere bırak ve ellerini de dirseklerini büküp iki kürek kemiğinin arasına doğru uzatmaya çalış. Burası bazıları için özellikle çok yoğun hissettiriyor olabilir. Kendi nefeslerinin sesini duymaya çalış. Son birkaç nefes. Sonra yavaşça başını kaldır, dizlerini yavaş yavaş öne doğru yürüt. Ve yine burada bir kal, bir iki nefes. Şöyle bir gözlerini kapat. <sighs> Bazen de çok fazla yükümüz olmamasına rağmen aslında bakış açımızdan kaynaklı hayatı çok yük gibi hissediyor olabiliriz. Ve bu yük gibi hissetme duygusu da omuz bölgesinde gerginliklere sebep olabiliyor.
Okey, son bir tane pozumuz var. İlkini önden göstereyim, ikincisini yine yandan yaparım. Şu şekilde giriyoruz. Kollarımızı yüzüstü çapraz yapmaya çalışacağız. Sağ kol önde olacak şekilde, yani senden uzak olacak şekilde başlayalım. Sağ kolunu sola doğru uzatıp sol kolunu da sağa doğru. Bu böyle omuzlarının yanında bir germe hissi yaratacak. Ve olabildiğince şöyle kendini öne doğru ayaklarından belki itip alnını yere doğru bırakmaya çalış. Kollarının yanlarında ve omuza doğru gelen bir germe var burada. Yavaş yavaş çıkacağız. Başını önce kaldır. Kollarını çöz. Hatırla hangisi öndeydi? Sağ öndeydi. Şimdi sol önde olacak şekilde yerleştireceğiz. Bunu da yandan göstereyim. Solu üstte tutacağız. Sağ kolu geçirdik alttan. Kolları iyice çaprazladık. Hafifçe ayakları, parmaklarımdan kendimi birazcık öne doğru itiyorum. Ve alnımı yere doğru bıraktım. Ben bu pozu özellikle çok seviyorum. Ve yavaşça çıkacağız. Önce başını kaldır. Dirseklerini tekrar getir yere. Ellerinden destek alarak gel tekrar bir oturuşa. Evet. Bugünlük omuzlar bu kadar. Bu dersi tekrarlayabilirsin aralarda. Bazı pozlarda, yani yoga pozlarında, yoga pratiğinde bazı pozların çok yoğun omuz esnekliğine ihtiyacı oluyor. Bu omuz rotasyonu için vesaire. İşte Raja Kapotasana, Natarajasana vesaire gibi pozlarda daha rahat girebilmek için bu dersi ara ara tekrarlayabilirsin. Umarım keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere.